Gir.
Monsieur Pierre.
Otur. Kitaplara yakışır bir geri dönüş yaptın Aziz. Baban seni görse eminim çok mutlu olurdu. Keşke benim oğlum da senin kadar şanslı olsaydı. Oğlumun hain bir cinayete kurban gittiğini biliyorsun, değil mi?
Andre için çok üzüldüm Monsieur Pierre.
Oğlum seni çok severdi. Siz çok iyi arkadaştınız. Seni gördüğüme çok mutlu oldum. Biliyor musun, o katili ipte sallanırken görmek bile içimdeki ateşi söndürmedi.
Suçlunun kim olduğunu buldunuz mu?
Sabah kestik cezasını.
Peki kimmiş? Katil?
Zülfikar diye bir deli. Kendisi gibi deli ve kör bir annesi var. Sürekli bize problem çıkartıyorlar. Onun gibi ahmak Türkler şehrimizi elimizden almak için planlar yapıyorlar. Hayaller kuruyorlar maalesef. Bu kötü günde konuya girmek için çok kötü bir başlangıç oldu. Seni neden buraya çağırdığımı anlatayım. Biliyorsun babam Fransız mandası için çok iyi bir arkadaştı. Bütün paydalar gibi. Bilmiyorum, belki bir şey kalmadı. Fakat bir soyadın var. Sizin aile Antakya'da çok güçlü bir aile. Konu şu, bu davada bizimle misin?
Davalar adaletle kazanılır. Siz adil olduğunuz sürece hiçbir soy ismine ihtiyacınız olacağını sanmıyorum.
Sohbetimiz burada bitmişti. Geldiğin için teşekkür.